Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugün rehber öğretmenimiz Mehmet Çayır hocamla birlikte YKS hazırlık sürecinde kafamıza takılan bazı sorulara yanıt arayacağız. Sizlerden derlediğimiz bir takım soruları hocamıza yönelteceğim ve onunla birlikte bu süreçte sizlere faydalı olmaya gayret edeceğiz.
Evet.
Mehmet hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Sağ olun hocam, bizler deyiz. Hocam bu aralar öğrencilerimizin bir takım sıkıntıları oluşmaya başladı.
Evet.
Rehberliğe her zamankinden tabii ki daha çok ihtiyaç duyuyorlar. Bu süreçte ben onlardan bazı sorular derledim.
Aynen.
Sizlere bunları yönelteceğim. Birlikte bu konuda öğrencilerimizi aydınlatmaya, kafalarındaki soru işaretlerini gidermeye gayret edelim. Hocam öğrencilerimiz diyor ki çok çalışıyorum, çok çalışıyorum ama bir türlü denemedeki netlerim yükselmiyor.
İnşallah. Netlerim artmıyor.
Ne olacak bu netlerin hali?
Evet.
Noktasında çok fazla dönüt geldi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz Sayın Hocam?
Doğru. Ya bununla ilgili kendi çalıştığımız kurumumuzda vesaire birçok soru geliyor.
Hı hı.
Çevremizden çok soru geliyor.
Evet hocam.
Bunu hem tecrübeyle yanıtlayayım hem de aynı sıralardan geçen bir öğrenci olarak, yani 9-10 yıllık bir geçmişimiz var ama ondan önce biz de aynı şeyleri yaşadık tabii ki.
Hı hı. Evet hocam. Evet hocam.
Burada temel sorularla başlayayım.
Hı hı.
Gerçekten bu sorular olayın biraz daha anlaşılması adına iyi oluyor.
Hı hı.
Mesela hangi derse çalışıyorum özellikle ya da sevdiğim derse mi çalışıyorum, eksiğim olan derse mi?
Evet.
Bu nüans noktası çok ayrı.
Hı hı. Evet.
Çünkü biz öğrenci fıtratı sevdiğimiz ders neyse oradan devam ediyoruz.
Evet.
Ama eksik olduğumuz konuya bir türlü bakasımız gelmiyor.
Önemli.
Daha doğrusu istiyoruz, eksik olduğumuzu da bazen biliyoruz.
Hı hı.
Ama biraz zor geliyor.
Korkularımızla yüzleşemiyoruz.
Aynen.
Yani onlardan kaçıyoruz.
Aynen o oluyor. Ya da diğerinde uzmanlaştı. Yeteri kadar artık atıyorum 8 ne doğru 8 soru çıkıyor diyelim.
Hı hı. Hı hı.
8'ini de full yapıyor.
Hı hı. Evet.
Ama geri kalan atıyorum o bölümle ilgili 32 soru var. Onun konularına bakıldı mı?
Evet.
Hayır. Biz o 8 konuda uzmanlaşıp gidiyoruz. Geri, hatta tabiri caizse profesör oluyoruz.
Evet. Ama diğer kısımlar boş geçiyor.
Ama sınav, aynen sınav bunu yüzümüze çarpıyor. Niye?
Evet.
Ya da denemelerde görüyoruz.
Hı hı.
O yüzden netlerim neden yükselmiyor noktasının birincisinin önemli konusu bu. İlk bununla giriş yaptım.
Hı hı hı.
Eksiğimiz olan konuya bakacağız.
Hı hı. Evet Sayın Hocam.
Korkmayacağız. Hiç bilmiyormuş gibi. Zaten bununla ilgili ne yapacağınızla ilgili de ilerleyen sorularda cevap vereceğim.
Hı hı.
Teknikler söyleyeceğiz belki ya da çalışma yöntemi söyleyeceğiz. Yani bir şekilde bertaraf etmemiz lazım.
Evet hocam.
İkinci noktası da bazen bunu 7 yıldır liselerde çalıştığım için, YKS sürecine etkili dahil olduğumuz için söylüyorum.
Hı hı hı.
Bazen de diğerinde sayma evresi yaşanıyor.
Evet.
Hatta ünlü YouTube sitelerine vesaire ya da farklı kanallara, eğitim sitelerine bakın.
Hı hı.
Eğitim kanallarına bakın, ünlüler dahil.
Hı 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 hı.
Şubat'a kadar özellikle ben de öğrenciler biraz bu konuda şey söylüyorum. Hani doğaçlama söylüyorum belki ama Şubat'a kadar çok fazla netlerinizle odaklanmayın. Ya da denemelerinizi aşırı aşırı önemsemeyin diyoruz.
Hı hı.
Niye önemsemeyin? Tabii ki net sayınız arttı mı, azaldı mı buna bakın, eyvallah.
Hı hı.
Ama onun dışında konu eksiğimiz olur, daha tam sınav modundasınız, yeni yeni başlamış olursunuz falan.
Hı hı. Evet. Yeni yeni oturuyor taşlar yerine.
Hatta yani Ekim'de öğrenci, Eylül'de sınava başlamış ciddi.
Hı hı.
Ekim ayında geliyor, hocam bir türlü artış atıyorum 70 netlerde 120 soruda.
Artmıyor. Evet. Sabırsız davranıyoruz biraz.
Neden 80-90 olmadı?
Hı hı.
Bazen bu nokta oluyor.
Hı hı.
Bu birinci soru önemli olduğu için biraz uzatıyorum hocam, sizin sistemi de bozmayalım.
Evet. Yo, buyurun hocam, vaktimiz var.
İkinci noktası da önemli noktası da durağanlama evresi diyoruz ya.
Hı hı.
60 nette bir öğrenci başladı 120 soruda.
Hı hı. Hı hı.
Yani olabilecek bir hedeftir. 60'ta başladı, 90'a kadar hızlı gelebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü o aradaki konular basittir, anlaması daha kolaydır vesaire, hızlı gidebilir.
Hı hı. Hı hı.
Ama 90'dan sonra tabiri caizse böyle seçici, baba konuların olduğu, belli öğrencilerin yapabildiği konular devri, eleyici, evet.
Hı hı. Hı hı. Eleyici sorular ondan sonra başlıyor. Evet.
Orada sonra farklılaşma başlıyor. Yani 90'a kadar belki %70'lik öğrenci grubu yapar ama 90 ile 120 arasını %30 yapar ki ÖSYM'nin verileri de bu şekildedir.
Hı hı. Evet zaten evet.
Puan yığınsal tablosuna bakın.
Evet.
400-440 arası bile bir yerleşme yeri vardır. Oraya bayağı bir öğrenci yerleşir ama 440 puan üzerine herkes yerleşemez.
Hı hı. Hı hı. Gidemiyor. Doğru.
O yüzden burada da bir yerinde sayma evresi olur. Bunu da normal karşılayalım. Bazen diyorum ya hemen açığa çıkmayabilir. Ama öğrencilere söylediğim klasik bir laftır. Siz çantayı, sepeti doldurmaya bakın. Bir anda açığa da çıkabilir.
Hı hı. Evet.
Bazen de sınav moduyla alakalı. Her şey iyi gidiyor, ders çalışmanız iyi gidiyor, netleriniz yavaş yavaş arttı. Bir bakarsınız ki normalde ikişer üçer net arttıran öğrenci Mart'la Mayıs döneminde 15 net arttırabiliyor.
Hı, evet.
Bunu da yaşadık. Hatta böyle öğrencilerim de oldu, dua edin.
Hı hı.
<laughs> Hocam eğer dedi önceki netlerime baksaydım geride kalacaktım dedi.
Evet. Doğru.
Bir moral motivasyon vererek beni sona kadar taşıdınız söyledi mesela.
Evet. Çok güzel.
Bu iş böyle. Yani burada tecrübeyle konuştuğumuz için bazen yerinde sayabilir, bazen de ne çalıştığımızı bilmeyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bunlar etkiliyor. Bir de son olarak bu birinci soruyu öyle kapatalım, çok da uzatmayalım.
Evet Sayın Hocam.
Bazı derslerde bazı konular. Mesela onu da özellikle altını çizerek söylüyorum. Mesela Türkçe'de dil bilgisi.
Hı hı.
7 soru geliyor. O 40 sorudan.
Evet.
Matematikte 40 soru var, 13 tane problemler geliyor. Bunu zaten biliyoruz. Hatta standart her sitede de belirtilir falan.
Standart yapmamız lazım. Evet.
Ve matematikte diğer önemlisi geometri mesela 10 soru geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Problemler 13, matematik 10, geometri 10, problemler dedik. Ha, dil bilgisi de 7.
Problem, geometri, dil bilgisi. Evet.
30 tane soru geliyor.
Evet.
Yani bu 3 eleyici.
Eleyici sorular buradan geliyor. Evet hocam.
Mesela adam Türkçe'de gerçekten Türkiye'de öğrencilerimizin %80'inde aynısı vardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani ben yaşadığımız çevre için konuşuyorum, örneklem alıyorum ama Genelde paragraf her zaman yapılır.
Hı hı. Evet.
32-33 soru. Ama 7 tane dil bilgisi hep arta kalır.
Evet.
İşte matematikte hep genel geçer sayılar, üslü sayılar vesaire birçok konuya bakılır ama mesela geometriye bakılmaz.
Hı hı.
10 soru. Problemler 13 tane gelir, 3'ünü 5'i yapılır. Mesela işçi havuz kalır, yaş problemi yapılır, diğeri kalır falan.
Hı hı.
Belki yani ciddi anlamda bu üçüne hiç bakmayan öğrenci grubu da var. Bu üç saydığım konuya direkt 30 soru geliyor. Adam 120 değil 90'la başlıyor.
Hı hı.
Burada da net artışı beklemek hayal oluyor.
Evet.
Mesela öğrenciye soruyor. Hala 80-90 arasına sıkışmış.
Hı hı.
Geometri hiç bakmıyorum hocam diyor. Bazen de gülerek hani sıfır geçiyor. Hiç bakmıyorum diyor.
Evet, evet.
O yüzden netlerin neden yükselmediğinin sebepleri belli. Bazen de işimize gelmiyor ama ilerleyen sorularla zaten nasıl başlamamız gerektiğini söyleyeceğim.
Evet.
Özellikle ne yapmamız gerektiğinin bir yol haritası oluşturulursa inşallah netlerimiz de o doğru orantıda yükselecek inşallah.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Çok teşekkürler hocam. Hocam diğer bir sorumuz da verimli bir ders çalışma programı nasıl olmalı?
Evet.
Yani verimlilikten ne anlamalıyız? Verimli ders için neler yapmalıyız? Nasıl bir plan oluşturmalıyız?
Evet.
Kısaca burada bir çerçeve oluşturacak olursak ne dersiniz?
Ya klasik bir formül veriyoruz. Yani bunu da genel geçer söylemiyoruz.
Hı hı.
Gerçekten bunlar da yaşantıda öğrencilerin verdiğimiz programlarda falan da ya da tavsiye ettiğimiz şeylerde de çıkıyor.
Evet hocam.
Başarı eşittir verimlilik çarpı çalışma süresidir. Bu genel geçer formüldür.
Evet. Hı hı.
Verimli çalışılacak, süreyi arttıracak.
Hı hı.
Yani mesela ben hiç duymadım. Gerçekten ilk 10 bine soktuğumuz, ilk 5 bine soktuğumuz öğrenci grubu ben 1-2 saatte bu işi hallettim.
Hı hı. Yok, öyle bir şey yok.
Yoktur. Yani bu genel geçer kural.
Öyle bir dünya yok.
Özellikle 12. sınıfa gelmişse okul çıkışı evine gitti ya da yurtta kalıyorsa önemli değil. Günlük 5 saat zaman olduğunu biliyorum mesela.
Hı hı.
Minimum 5 saat diyorum.
Evet.
Saat vermek yanlış belki. Bir öğrencinin 2 saatte anladığını öbürü 3 saatte anlar falan ama bu iş evet birkaç derse bakacağı için o gün 5 saatin altına düşüyorsa zaten biraz zorlaşıyor iş.
Hı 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 hı. Tabii ki, tabii ki. Bireysel farklılıklar var. Hı hı. Derece öğrencisi için bu olmaz.
Aynen. Aynen. Bazen mezuna bırakmıştır. Konu eksiği vesaire yoktur.
Hı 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 hı.
Olabilir. O yüzden buradaki bu formüldeki çalışma süremiz önemli.
Evet.
Günlük belli bir saat ve özellikle altını çiziyorum aynı saatlerde.
Hı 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 hı.
Yani bir öğrenci hocam 5 saat yaptım, 7 ile 12 arası çalıştım. Öbür öğrenci diyor ki 9 ile işte gece 2 arası çalıştım.
Hı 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 hı.
Yani aynı öğrenci mesela günün saatlerini değiştirebiliyor. Bence aynı saatte. Mesela akşam 6'da kafasında ziller çalsın artık.
Evet, bir rutin oluşturmamız lazım.
Rutin oluştu.
Aynen.
Mesela 6 oldu, saate bakacak, atıyorum telefonuyla ilgileniyor ya da ne bileyim dizi takip ediyor, televizyona bakıyor, ailesiyle muhabbet ediyor.
Hı hı.
Ama akşam 6 oldu, saate baktı. Artık onu çalışma odası çağırması lazım.
Evet.
6 ile atıyorum evet oraya gitmesi lazım.
Ayaklar oraya doğru gitmesi lazım. Yavaş yavaş akması lazım.
Bunu bir alışkanlık haline getirmesi lazım.
Doğru.
Ve belli bir süre olması lazım. İkinci konu bu formülümüzde verimlilik.
Hı hı.
Gerçekten boşa kürek çekmeyecek öğrenci.
Hı hı.
Eğer o dersten verim alamıyorsa, atıyorum sayısal sayısal, bugün de okulda da sayısal görmüştür.
Hı hı. Hı hı.
Ya da mezun öğrenci dershaneye gidiyordur, sabah çalışmıştır.
Hı hı hı.
Sayısaldan gitti, verimli olmuyor. Sözele dönsün.
Evet, evet.
Atıyorum sözel TYT'nin Türkçesine baksın. TYT'nin sosyaline baksın. Burada önemli.
Yani şerit değiştirsin, şerit değiştirsin ama ilerlemeye devam etsin.
Evet ama kafa değişikliği yapsın. Aynı.
Hani otobana benzetiyorum.
Aynı.
Bazen böyle sol şeritten çok hızlı gitmek bazen bizi yoruyorsa hemen sinyalimizi vereceğiz.
Verimli. Aynı.
Orta şeride veya sağ şeride geçeceğiz.
Aynı.
Biraz daha tempomuzu düşüreceğiz ama yol almaya devam edeceğiz.
Aynı. Devam edeceğiz.
Aynen.
Oradaki şeyi de yakalamamız lazım. Eğer sıkıldıysak bir ağız değişikliği diyorlar.
Hı hı.
Farklı bir noktaya geçebiliriz.
Hı hı.
Bu ikisinin de zaten özellikle formülde yerine koyduğumuzda başarı geliyor Allah'ın izniyle.
Evet hocam. Evet.
Bunu da programda bu şekilde diyorum. Ve klasik artık bütün şeyleri de araştırırsanız eğitim sitelerini.
Evet. Hı hı.
Yani klasik bir basma kalıp program verip de bunu öğrenciye uygulatmak olmuyor.
Evet. Olmaz. Yani olmaz. Aynen.
Kişi, öğrenci gerçekten bizden aldığını süzerek kendisi bir plan oluşturacak.
Evet. Biraz bireysel. Aynen.
Hatta aynen, aynen ne de eksiği varsa mesela öğrenci diyor ki hocam bir program internetten indirdim.
Diyet programı gibi. Yani kişiye özel olması lazım biraz çalışmakta. Hı hı.
4 tane ayrı ders koymuş. Mesela ben etkili olacağını düşünüyorsanız ki zaten daha iyi oluyor.
Hı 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 hı. Evet.
Bazen az olsun öz olsun diyoruz.
Hı hı.
Günlük bir sayısal bir sözel ders sığdırın.
Hı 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 hı.
Atıyorum bugün Türkçe matematik, yarın işte coğrafya fen koyabilir ya fizik koyabilir.
Hı hı. Evet, evet.
Bu şekilde iki ders koyun ama etkili çalışın, verimli çalışın.
Verimli çalışın.
Hani öğrenci yarım ondan, yarım ondan, yarım, yani hepsini bir anda götürmeye çalış.
Evet.
Hayır, zaman yetiyor. Hatta mezun olmaz aynı zamanda okula da gelse yine zaman yetiyor.
Hı hı. Hı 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 hı. Evet, doğru.
Dersleri de yerine koyarsa verimli çalışıyor ve süreyi de ayarladığı sürece uyku problemini, gece çalışması vesaire bunları da ayarladığı sürece sıkıntı yok Allah'ın izniyle.
Sıkıntımız yok. Eyvallah. Teşekkürler. Hocam bu aralar en çok aldığımız soru şu. Öğrencilerimiz deneme sınavlarına girdiler.
Evet,
Bayağı da bir sayı oldu. Yaklaşık 20'ye yakın deneme oluştu.
evet,
Ve bu özellikle son denemelerde biraz iniş çıkışlarda ciddi sapmalar var.
evet.
Yani sıralamada 10. olan bir öğrenci bir başka denemede bakıyoruz 30-40-50'lere doğru sarkmış oluyor.
Evet,
Okul bazında, ilçe bazında, il bazında veya Türkiye geneli denemelerde sapmalar nereye kadar normal kabul edilebilir?
evet,
Burada nereye kadar öğrenci çok büyük bir sıkıntı, bir handikap içerisine girmemesi lazım? Olayı normal değerlendirmesi lazım. Burada bir ölçümüz var mı acaba?
evet. Ya bunu siz de aynı kurumdan bilirsiniz hocam.
Evet.
Yani sürekli analizli gideriz mesela denemelerde.
Hı hı.
Öğrenci nerede, ne konumda? Eylül ayından tutun hatta Ağustos'un sonundan DYK'lardan başlarız mesela ya da mezun öğrencide de takip ederiz bazen.
Hı hı hı.
Atıyorum Ocak ayının sonuna kadar bütün deneme istatistiği elimizde olur. Ona göre yorum yaparız.
Evet.
Yani her zaman söylüyoruz. Öğrenci de bunu yapabilir. Sayılar yalan söylemez.
Hı hı, tabii ki.
Sayılarla gitmemiz güzel.
Hı hı.
Grafiğimiz ne durumda ona bakmamız güzel. Ya da yani biz bunun kaydını tutuyoruz ama gerçekten doğru olan öğrencinin her denemesini bir yere not etmesi lazım.
Hı hı hı. Hı hı hı.
Hatta ilerleyen zamanda söyleyeceğim.
Evet.
Öğrenci bir deneme defteri oluşturabilir. Çok etkili oluyor.
Evet. Evet. Bu önemli.
Bütün denemeye dair her şeyi oraya not alabilir. Çünkü 12.
Hı hı.
sınıf ya da mezun öğrenci zamanı önemli. Tabii ki ona boş karalamalar yapmayacak. Önemli şeyleri yazacak.
Evet.
Denemenin sonucunu yazması deneme defterine, işte eksik olduğu konuları, mesela A denemesi yaptık. Bunda şu konuda Türkçe'de yanlışım çıktı. Onu bir not et.
Hı hı.
İkinci deneme B denemesi, onda aynısı çıktı, not et. Demek ki bu konu anlaşılmadı.
Hı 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 hı.
O yüzden deneme defteri takip amaçlı çok önemli diyoruz.
Evet.
Biz bunu analiz ettiğimiz için çok yaşıyoruz bunu. Bir öğrenci gerçekten 90 netleri buldu diyelim.
Hı hı.
Diğer denemede 80'e kadar düşürdü. Çok önemsemiyoruz.
Hı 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 hı.
Bazen olabiliyoruz denemenin kalitesinden.
Evet.
Zaten genel geçer kaliteli denemeleri bilip onu yapıyoruz. Hani iyi okullar bunu yapıyor zaten de.
Hı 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 hı.
Ama 10 nete kadar falan çok sorun düşünmüyoruz. Ya da bazen gerçekten öğrenci hasta oluyor, başka durum oluyor, başı ağrıyıp da tamamen bırakan öğrenci.
Evet. Net noktasında mı %10 gibi düşünelim hocam?
Evet, %10'luk bir düşüş falan çok önemli ya da sapma, bazen o öğrenci işte 90'dan 80'e düşürdü, diğer denemede 96'ya çıkabiliyor.
Evet, sapma. Evet.
Ama mesela 90 netteki bir öğrenci 63-65'lere düşürdüğünü hatta geçen şahit oldum.
Anladım. Evet, bu biraz düşündürücü o zaman.
Sebep ne dedim? Hocam sınav dönemiydi. Yani okuldaki sınavlar var, yazılı dönemi.
Evet, yazılı dönemi. Evet.
Hiç bakmadım falan. Yani bir bakmamanın tesirini görüyorsunuz.
Bir anda çöküş başlıyor.
Bir anda çöküş.
Anladım.
Hatta bunda ilk çok kişiden de dinledim bunu. Ben de takip ediyorum. İlk mesela Türkçe'de hemen sinyal verir.
Hmm.
Bak önemsemeyiz mesela paragraf.
Bazı dersler biraz nankör oluyor hocam.
Evet, nankör oldu.
Evet.
Mesela paragraf deriz, her türlü yaparız deriz mesela.
Bırakmaya gelmez. Yok, olmuyor.
Hayır. Bıraktığımızda en çok düşüşü hocam paragrafta yaşıyoruz diyor. Niye? Uzak kaldığı için ders çalışmadan süreyi ayarlamamış, paragraf sorular uzun gelmiş.
Hı hı hı. Evet.
Daha matematikte falan da oluyor.
Hı hı.
O yüzden artı 10 netleri falan çok önemsemiyoruz ve klasik bir söylemdir.
Hı hı hı.
Belki doğru da değildir.
Hı hı.
90'ı gördü öğrenci, geri 80 hatta 75-78'lere düştü.
Hı hı hı. Normal kabul edilebilir.
Yine de 90'ı görür o öğrenci.
Görür. Anladım.
Rahatlıkla görür.
Anladım.
Ama 90'dan artık 60'lara düşmüş ve o yatay seyirde devam ediyor.
Borsa gibi mi diyorsunuz hocam?
Evet.
Yani 5000 puanı gören endeks 4500'e düşse de o 5000'i görür demek istiyor.
Aynen. Geri onu yakalayacak.
Evet, borsa gibi.
Toparlanır deriz ya aynen.
<laughs> O kadar büyük çöküş olmaz.
Geri öğrenci toparlanır. Yani sistemli çalışmaya devam etsin. Atıyorum 2 haftada geri randımanını bulur.
Evet.
Ama kesinlikle bunu bizim yaptığımız gibi öğrencinin de analiz yapması lazım. Yani nerede eksiğim hemen toparlanmalıyım demeli.
Hı hı hı. Hı hı hı
Bir de ipin ucu kaçarsa devam ediyor.
Evet.
O yüzden çok rehavete girmiyoruz. Hani tabii ki klasik söylemdir, yarış atı değil öğrenciler.
Hı hı. Evet, mutlaka.
Biraz mola versin falan. Mesela ara tatildeyiz.
İnsanlıktan da çıkmamamız lazım tabii ki.
<laughs> Evet. Mesela mola versin diyor. 15 günlük tatil diyelim. 15 gün ara verirse maalesef toparlaması zor oluyor.
Yok, o olmaz. Olmaz hocam.
Öğrencilere söylediğim klasik bir yöntemdir. Yani söylemdir. Temmuz sonunda tercihe geldiğinde hiçbir öğrenci hocam tabirimi hoş görün inek gibi çalı mahvettik bu senemizi demiyor. En son kazandığına bakıyor.
Evet.
Hiçbiri de yorgunluğu falan düşünmüyor. Yani işin sonuna bakacağız.
Evet.
Hani yarış atı oluyorsak da olacağız yani.
Evet, doğru.
Çünkü bir sene fedakarlık sonunda ekmek yedirecek bize.
Doğru.
O yüzden aynen.
Geleceğimiz için bu seneyi biraz feda edeceğiz.
Yani özetle toparlamak gerekirse denemelerimiz sürekli analizli gidecek. Ufak tefekler önemli değil.
Hı hı. Önemli.
Her öğrenciye söylerim. Ama 90 netteki bir öğrenci 20 net düşürdüyse buna tabii ki bakması lazım.
Sıkıntı var.
Yani afaki bir durum olmadığı sürece keyfi anlamda düşürdüyse sıkıntı vardır.
Hı hı. Orada sıkıntı var. Peki.
Onları zaten ilerleyen sorularda da alacağız.
Sorularımızda da var. Aynen.
Aynen.
Şimdi hocam çok kısaca yine bir değerlendirme isteyeceğim. Denemelerde süre sıkıntısı. Biliyorsunuz eskiden 135 dakika olan süre 165 dakikaya çıktı.
Evet. 165 artı 30 geldi.
Bu öğrencilerimiz için aslında bir sevindirici durum oldu ama bugün görüyoruz ki 165 dakika da yetmez hale geldi.
Evet.
Acaba bu süre yetiştirme noktasında ne tavsiye edersiniz? Bir de yine paralelinde değerlendirecek olursak acaba denemede hangi dersle başlayıp yol almak daha doğru olur?
Evet. Evet.
Burada ders sırasını öğrenci nasıl kurmalı?
Onu da söyleyelim.
Mesela bazı öğrenci var 40 Türkçeyi birden çözemiyor. Bir mola vermesi gerekiyor.
Evet. Mola veriyor.
O molada acaba hangi derse geçip sonrasında tekrar Türkçe'ye dönse makul olur?
Evet. Onu da çok yaşıyoruz.
Bu konuda yine bir kısa değerlendirme alayım.
Ya şimdi gerçekten bir proje okulunda görev aldığımız için hani üst düzey öğrenciler ve sınavı önemseyen öğrenciler artık bütün bu soruların tatbikini yapabiliyoruz rahatlıkla.
Hı hı. Evet.
Yani bunu konuşurken gerçekten tok konuşuyoruz.
Evet. Hı hı hı.
Hani bilerek konuşuyoruz ama birçok soru geliyor. Yani bunları yazarken öğrenciden aldık belki hocamız birçok anket yaparak aldı ama gerçekten nokta atışı bana gelen sorular.
Evet, öğrencilere bir anket yaparak bunu edindim, evet.
Bununla da gerçekten geri dönütünü de alarak cevaplıyorum. Yani bunu söylerken havada kalmıyor.
Hı hı hı.
Gerçekten öğrenci, evet, aynen yorumlarımızda öyle oluyor.
Evet, ayakları yere basan yorumlarımız var. Sağ olun hocam.
Ders çalışırken süre sıkıntısı mesela kesinlikle eskiden 135 dakikaydı, 1.12 süre geliyordu bir soruya.
Hı hı. Bir soru, evet.
Şimdi 1.37.
Hı hı.
Yani ciddi muazzam bir fark. Her zaman öğrenciye diyorum, eline aldığın paragraf sorusu.
Evet.
Kaç soru? 20 soruluk bir test geçti eline.
Hı hı hı.
40 soruluk deneme geçti.
Hı hı.
Mesela 40 soruluk deneme geçti. 1.37 ile çarpacak, 55 dakika zaman ayıracak.
Hı hı.
Bu kadar.
Evet.
Yani hocam deneme çözme, okuldaki deneme bile önemli değil. Evde bile. Eline aldığı ne varsa onu 1.37 ile çarpacak. En az minimum süresi bu olacak.
Evet. Hı hı. Yani soru bankası çözerken bile bu süre tutmayı yapmamız lazım.
Pardon. Aynen. Maksimum harcayacağı süre bu olacak.
Evet, çok güzel.
Gerçekten etkili oluyor. Önüne 20 soru geçtiyse hocam 26 dakika, 25 dakikada ben bunu halletmem lazım deyip hedef koyacak.
Hı. Evet.
Eğer Yani lay lay lom çözerse, rahat çözerse gerçekten o süreyi kaçırıyor. Denemede de bunu yansıma.
Evet. Hocam burayı ben çok önemsedim.
Evet.
Buranın altını çizmek istiyorum. Burayı bir daha tekrar edelim.
Aynı.
Her bir soru için 1 nokta 1 nokta ne kadar?
Soru eskiden 1.12 idi. Şimdi 1.37.
1.37.
37. Yani 165 dakikayı 120'ye bölelim.
Şimdi burada kronometremizi, değil mi hocam? Kronometremizi masamıza koyacağız.
Evet. Aynen.
Diyelim ki bir teste başlayacağız. Herhangi bir ders için olabilir. Bu dersteki soru sayımızı 1.37 ile hemen kafadan pratikle çarpabiliriz.
Aynen.
1,5 dakika gibi düşünün.
Bir aynen.
Üstüne 1-2 dakika opsiyon verebiliriz. Hemen oraya kendimizi koşullarsak, oraya odaklanırsak emin olun beynimiz de bu konuda bize biraz gaz verecektir, hız verecektir ve süre sıkıntısını aşabiliriz.
Evet, aynen öyle. Aynen öyle. Hızlanacaktır. Aynen. Her zaman temkinli ve planlı adım atmamız lazım.
Evet, güzel.
Çünkü süre gerçekten bunu yapan öğrenci geri dönüt alıyoruz dedik ya.
Bu önemli hocam.
Böyle burada mesela geçenlerde bir kız öğrenci geldi.
Hı hı.
Hocam artık dedi ne bulursam dedi süreyle yapıyorum dedi.
Hmm.
Çok da faydasını gördüm ki denemelerine de yansıdı.
Evet.
Gerçekten matematiği yani sistem o şekildeydi.
Hı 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 hı.
Matematiği sona bırakıp yetiştiremediğim diyen öğrenci geldi. Hocam artık 1.37 ile abartmıyorum 40 soruluk deneme son bıraktığı matematiğe 65 dakika gibi bir zaman ayırmış mesela.
Muazzam. Muazzam. Çok iyi.
Bunu geçenlerde duydum. Çok da hoşuma gitti. Yani kontrollü gitmek her türlü faydamıza.
Bu da şey mi yaşıtça sonuç oluşturacak biz hocam? Yani süre problemini aştığımız zaman doğal olarak netlerimiz de yukarı doğru tırmanacak.
Aynı. Netlerimiz artıyor. Aynı.
Doğru mu?
Çünkü ciddi artış oldu. Yani 30 dakika az değil.
Evet.
Eskiden 135 dakika ki iyi bir eleyici bir yöntemdi.
Evet.
Biraz o da bu sene mesela sıralamalar kaydı vesaire dedik ya.
Hı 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 hı. Hı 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 hı.
Orada sınavımız kolaydı 2022'de.
Evet. Evet.
Biraz da şey etkili oldu. Artı 30 dakika. Çünkü eskiden 135 dakika ciddi eliyordu. Ha iyi bir şey miydi?
Hı hı.
Belki iyi değildi. Çok bilenle bilmeyeni çok ayırt etmiyordu.
Hı hı. Evet.
Direkt adam süreden eleniyordu.
Tabii ki.
Kesip atıyordu mesela.
Tabii ki.
Şimdi bu olay da biraz başarının artmasına sebep oldu falan ama tabii bir şey geliyorsa 2 milyon, 3 milyon aday için geliyor. Sade bir kişi için gelmiyor.
Evet. Doğru. Doğru.
O yüzden sürenin artması güzel bir şey ama işte insan fıtratı ne kadar verirsek o kadar istiyor.
Hı hı. <laughs> İstiyor.
Şimdi 100, 195'e çıkaralım artı 30'la.
O da yetmeyecek.
O da yetmeyecek denebilir.
Yetmeyecek, evet.
O yüzden kesinlikle kontrollü gidersek muazzam bir süre 1.37 az değil.
Doğru. Hı hı.
Yani önceden 1 dakika gibi bir düşerken şimdi düz yuvarlamayla 1,5 diyoruz.
Hı hı. 1,5 dakikaya geçiyor, evet.
O yüzden bunu sistemli gidersek muhtemelen sorun yaşamayacağız.
Eyvallah.
Diğer ikinci soruda da yer konusu. Gerçekten uzmanların söylediği, yani benim de klasik yöntemimdir.
Hı hı.
Sıradan giderim normalde öğrencinin yerinde olsam.
Hı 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 hı.
Türkçe ile başlarım. Neden? Kolay bir ders. Hani bir şeyin gazını alırsın ya önce.
Evet, evet.
İlk başta karşına bir duvar gibi matematik ya da özellikle Türkiye ortalamasında matematiğin zor olduğunu düşünerek, fenin zor olduğunu düşünerek, netlerinde düşük olduğunu düşünerek Direkt kolay olan, biraz daha rahat olan, yani biraz daha gazını alabilecek ders.
Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
Özellikle Türkçe.
Evet.
Onunla giriş yapmak rahatlık. Hatta öğrencilere sınav kaygısıyla ilgili sınav sabahı bile şunu söylüyorum. Geldiniz işte böyle stres anındasınız. Sabah işte saat 10 gibi sınav başlayacak. Polis üstünüzü aradı.
Hı hı.
Oturduğunuz yerinize üniversitede diyelim sınava giriyorsunuz ya da önemli büyük bir lisede. Önünüze geldi bir kitapçık, tyt kitapçığı. Aynı deneme gibi. Bu rahatlığı yaşayın diye anlatıyorum.
Evet. Hı hı.
İlk sayfayı açtınız, soru sayısına, uzunluğuna göre ya bir, ya iki soru ya da en fazla 3 ya da 4 soru.
3 soru, evet.
O Türkçe olacak.
Evet.
Ve o iki soruyu çözüyorsunuz, sayfayı çeviriyorsunuz.
Hı hı.
Klasik söylemdir, geçmiş olsun. Sınavın bütün stresi bitti.
Nasıl geçtiğini anlamıyoruz. İlk sayfaya geçmek çok önemli.
Çünkü vücut, yani beyin otomatik diyor ki artık bu deneme diyor. Yani ona evriliyor.
Evet. Evet.
Bu gözümde büyüttüğüm tyt sanki o kitapçık önüne konulunca gözünden ateş fışkıracak ya da oradan bir şey gelecek. Hayır, öyle değil. Klasik bir deneme aslında.
Evet.
İnşallah en iyi denemeniz olur ama orada iki soruyu çözdünüz, rahatladınız, bir nevi sizin gazınızı aldı.
Evet inşallah.
Özellikle Türkçe sayfayı çevirdiniz, stresiniz vesaire bitiyor. O yüzden ben yani herkes farklı söyler ya da farklı çözen öğrenci, yetiştiren öğrenciler de var.
Hı hı hı. Evet, evet.
Ben Türkçe ile başlanmasını öneririm.
Hı hı.
Sonrasında kesinlikle bu önerim de önemli. Çok öğrenci yaptığını duyuyorum.
Hı
Türkçeden sonra sosyal diyor.
hı.
Bence onu bir can simidi olarak köşeye ayırın.
Hı hı.
Bence sözel, sayısal, sözel, sayısal şeklinde gidilmesi daha iyi.
Hı hı.
Yani Türkçe başlandı, matematik atıyorum, sonra sosyal, sonra fen.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani o klasik sıra bence önemli. Neden? Bazı öğrenci diyor ki Türkçeden sonra hemen şu sosyal de aradan çıksın.
Hı hı hı.
Daha uğraşmayayım. Sonra bütün kalan süremi bu önemli olan fene, matematiğe ayırayım diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Peki sıkıldığınızda, zor geldiğinde, öf öf dediğinizde ne yapacaksınız? Bir can simidi arıyor insan.
Evet.
Orada bir sosyale, evet, sosyali yedekte tutmak mantıklı.
Matematikte darlandığımızda sosyale, fene geçiş yapabiliriz sayısalcılar için de. Doğru.
Gerçekten klasik ama yani bu ufak tefek teknikler çok etkili oluyor.
Hı hı.
Sınavda bir can simidi oluyor.
Hı hı.
Süre konusunda mesela.
Evet.
Bazen beklemedi, hani matematikle fene iyi bir süre ayırayım derken bu yöntemi yapıyor.
Hı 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 hı.
Belki de farkında olamıyor. Türkçe ile sosyalde aşırı süre kaybediyor.
Evet.
Düşünün oradaki moral bozukluğu, süre kaybetmeyi. Geri döndüğünüz matematik fene hem süre kalmadı, enerji kalmadı ve bitik vaziyette.
Enerjimiz kalmadı. Evet. Allah korusun. Allah korusun.
Ama en azından enerjimiz azalsa da ikisine bölüştürsek yine sınavdan karlı çıkarız.
Hı hı.
O yüzden ben klasik Türkçe, matematik, sosyal, fen sırasını öneriyorum ama bunu farklı yapan, başarılı olan öğrenciler de var.
Şeklinde gitmeyi. Tabii ki bireysel farklılıklar mutlaka var.
Aynı. Onlar da genelde hızlı öğrenciler oluyor ve bazı mezuna bırakmış tecrübeli öğrenciler oluyor.
Hı hı hı.
Bence hiç yöntem değiştirmesin.
Evet.
Özellikle de şu notu da Geçelim. Mesela Eylül ayında, Ekim ayında yanlış yapanı doğruya yöneltme vesaire yapıyoruz, öneriyoruz.
Hı hı hı.
Ama mesela sınav Haziran'da, Mayıs ayında tutup da metot değiştirmeyin.
Hı hı. Evet, evet, evet. Artık bir şeylerin yavaş yavaş oturması gerekiyor.
Bu çok önemli oluyor. Aynı. Her gün Türkçe, hocam sizin dediğiniz gibi Türkçe, matematik, sosyal fenne geldim.
Hı hı.
Bir arkadaş dedi çok etkili. Ya hocam tatbik ettik, denemeleri iyi.
Hı. Bu ilaç bana iyi geldi diyen teyzelerimiz var.
He, Mayıs ayında bunu yöntem aynı.
<laughs>
Mayıs ayında bunu yöntem olarak kabul edip sınava Haziran'da girecek, bir ay içinde sistem değiştirip yani bayağı geriye düşen öğrenciler oluyor.
Evet, o olmaz işte.
Lütfen sistem değişecekse de çok önemli bir şey değil sırası belki.
Allah korusun hocam. Evet, evet. Ama daha önce.
Ama onu da önce yapmamız şart.
Önce yapmamız gerekir.
Onu da kesinlikle uyaralım.
Teşekkürler Sayın Hocam.